İyi günler. Bugün kışa hazırlık yapıyorum. Patlıcanları güzelce hafiften kavuracağım şöyle. Buzdolabına atacağım, yani dondurucuya koyacağım. altı kadar patlıcanım, dört tane domatesim, bir kapya biberim, bir de yeşil biberim var. Siz de arzunuza göre veya kalabalığınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Önce soyup tuzlayacağım. Sonradan da hafiften kavuracağım. Soğuduktan sonra da poşetleyip dolabıma atacağım. Kışın çok güzel oluyor. İstediğiniz, arzu ettiğiniz yemekleri de yapabilirsiniz. Yani şimdi patlıcanın tam zamanı olduğu için ben koymayı düşündüm. Çanak yemeklerini böyle güveçlere veya tepside çok nefis oluyor. Siz de deneyin. Hafiften kavurun ve dondurucunuza koyun. Tuzlayalım ve on on beş dakika bekletelim. Suyunu çıksın, acı suyu. Şöyle hafiften bir sudan geçirelim tuzunu. Bir kaşık çiçek yağı koyuyorum. Az bir şey. Eksilmiş ve olmuş. Bunu soğumaya bırakalım. Çok güzel olmuş. Patlıcanımız da soğudu. beş dakika kadar böyle söndürün yeter. Yani söndürün dediğim içindeki şeyler buruşsun hafiften. Zaten suyu da olmuyor. Biraz da o zaman yemekle birlikte pişer. Ama kışın çok güzel oluyor. Aynı tazesi gibi oluyor. Şimdi patlıcanın tam zamanı. Doğal, organik patlıcanları siz de böyle yapın. Çok güzel oldu. Anne eline de abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.